Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sayra. Bugün yepyeni bir PK XD videosuyla hepinizin karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu yeni güncellememizle ilgili ikinci videom olacak. Bu aralar çok video atmadım ve şu an size hak verebiliyorum. Niye atmadım? Bayram oldu. Hiç üşendim video atmaya. Bana kızmayın ama gerçekten arkadaşlar bir de çok yoğun bir hastalık ve grip geçirdik. Salgın var arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. XD Plus'umu yeniledim. Kim kişiler diyor, ben bunu Snapchat'te çok rastladım. PK XD'de Esila Lisa diye birisi. Onu belki buraya etiketleyeyim ama bir kavga olmuştu. O kavganın arasında bana demişti ki sen insanlara XD Plus'undan hava atıyorsun. Özel dünyanın hava atıyorsun. Arkadaşlar yani şöyle bir bakıyorum da ben size kaç videomda özel dünya açıp da size video çektim. En azından editlerimdeydi belki 2-3 videomda. Shorts videomda. Ben size hiçbir zaman bakın arkadaşlar, ben XD Plus aldım, bakın adım mavi, bakın sizin var mı böyle var mı diye hiçbir zaman ben size demedim. Demem de niye diyeyim ki? Yani birinin maddi durumu olmaz, birisi annesi babası izin vermez, olamaz mı? Olur. Bu yani en doğal bir yani hak ve sorumluluk. Ben asla böyle bir o kişi de beni hiç tanımıyor. Ben ama onun içinden neler geçtiğini çok iyi biliyorum. O kişi beni iyi tanıyamamışsın bence sen. Sen beni Mia'ya aslında sor da Sofia sorma. Sofi'yle ben bile birbirimizi çok iyi tanımıyoruz. Neyse. Bu konuyu bir daha açmayacağım. Şu anda kapattım. 2 tane uzaylı dost yuvası aldım. Onları sizinle beraber açalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Ben bunu uzun süre bekletiyorum şurada şimdi. Ay dili de çok güzel aslında. Tam da Blob'a benzemiş. Bu arada arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada <clears throat> orada beklerken Posi'yi arkadaşlar temel yani asıl onun olan kanalı geri aldı. O YouTube tarafından o kanal kapatılmıştı arkadaşlar. 800 abonelik bir kanaldı. Onu geri aldı. Açıklama videosunu çekmiş ama herhalde atamıyor. Öyle bir sorun yaşandı ama ben ona dedim zaten. Şimdi açalım bakalım. Ya bu bende var ki.
Bak bu hiç iyi olmadı işte. Ben niye şu an buna tıklayamıyorum? Hı. Bak şu an bende olmayan gelsin. <gasps> Aa işte bu. Ay var ya. Gönlümden geçen buydu işte. Direkt bunu büyütüyoruz ama büyütemiyoruz galiba. <coughs> Şimdi bunu hemen burada dursun. Şimdi arkadaşlar ben size şu sadık dostlarımı göstereceğim. Nazar der diye korkuyorum. Şöyle hemen hemen geçelim ben. Yani güzel sadık dostlarım olabilir. Ama olsun. Bu arada arkadaşlar saçı aldım. Bu arada arkadaşlar hiç şu paketleri falan almakla uğraşmayın yani. Ben şundan alıyorum her gün. Bundan alıyorum. Bundan hatta bana saç çıktı. Zaten bu pakette yani saçı istiyordum. Alt kıyafet eteği falan hiç istemiyor. Belki eteği çıkarsa güzel olur. 100 binden 100 elması şu an istiyorum. Başka da istemiyorum yani. Buradan bana çıkmayanlar galiba bu arada bizim Snapchat'te şey grubumuz var. Bana yazarsın, ben size eklerim. Veya Miana Sofia yazarsınız. Başka ne yapalım sizden? Böyle bayağı görüşmeyeli oldu da. <coughs> Yeni Pascal güncellemesi geri gelecek var. O kadar çok mutluyum ki şu an. My Melody gelecek. Herhalde onunla beraber Kuromi güncellemesi de gelir onun peşine. Öyle duydum. Yani ben de pek bilemiyorum. Çok mutlu oldum var ya şunu. Özellikle bunun gelmesine bir de. Bu arada nasıl olmuş kıyafetim? Tamam saçımla kulaklığım çok iyi oldu bu arada. Birbirine çok güzel uyum sağladı. Bu arada ben sadece bunları geliştirdim. Bunları alıyorum yani. Sıradaki helikopter. Bir şey deme. Şu 23 gün içinde bir şey deme. Ben şu üçünü alırım var ya. O kadar mutlu olurum ki. Arkadaşlıklarda çok ön değilim. Ama şu var ya, şu tavşan var ya. Onların şeyinde şunlara 10 tane arkadaş veriyorlarmış otomatik olarak. İşte bir şey diyeyim, bu herkes için çok iyi olur. Var ya. Şu an ben sadece bir tane arkadaş ekleyebildim. Bilmiyorum ki yani bir yere gideceğim aslında. Bilmiyorum o kişilerin telefonla yapabilirim ama neyse. Neyse.
Bir de şu saçlardan istiyorum. Bu ne oğlum? Bundan istemiyorum. Bu var. Oğlum bu bendeki saç. Kız değiştirmiş lan saç rengini. İnsan böyle olsun diye kudurur. Böyle inşallah bu da var bende. Arkadaş konu bulamıyorum yani. Şu an sıradan bir PK XD'ye girme videosu bu yani, tamam mı? PK XD'ye girdim ne yaparım? Aslında bazen pizza görevi yaparım yani, doğrusu bu. Param artsın diye. Başka yani bunları alırım. Bunları hatta sizden beraber alalım. Ben bu kombini canım sıkıldığında yapmıştım. Ve güzel oldu yani. Belki şu yüz ifadesindeki renkleri makyaj rengine değiştirebilirim. Bir bakalım, inşallah ona göre vardır da galiba yok gibi geliyor. Bu arada arkadaşlar herkese Ramazan bayramı mübarek olsun. Bugün bayramın son günü. Okulca 9 günü tatile girdik. Çok da mutluyum. Başka diyeceklerim yok. Şunları alalım bir. Bak önüme çok güzel bir kombin şey rastladı. Bunları çok takılmıyorum daha doğrusu, evet. Bak hep aklıma, bilmiyorum bu olur mu? Çiçekler geliyor ya. Onlar özel bir oda olabilir aslında. Benim de var bunda Allah. Sen kim ağlatıyorsun oğlum? 77 beğenim oldu. Bu aralar çok da PK XD'ye girmiyorum. Bu evim böyle yani. Başka bir oda kurmak istemedim burada. Şunlardan falan geldi bana şunlar. Bu deniz analarından geldi. Deniz ana bu arada güzel. Bu arada arkadaşlar ben deniz anaları hakkında bir araştırdım. Merak ettim. Bir tane adam ne fark edersin? Orada arkadaşlar dur şu deniz anası mevzu bir kenara bırakalım. Ya benim bunu yaparken şuradaki 68 günlük gitti yani. <clears throat> Sen şurada ye bakayım yemeğini. Sen gel bakayım. Seninle benim işim var. Sen şuraya gel bakayım. Senin yerin burası. Bir dakika gel. Yanıma gel. Ha aferin adam ol. Şuraya gel. Hayır. Dur. Böyle ha. Aferin. Böyle dur kes. Bunu yapabiliyor muyum? Bunu yapsaydım ne koyardım değil mi? Bayağı bir şey koyardım.
Şura bir tane, bir dakika. Şura girip bak şunlardan bana geldi işte. Şu. Bu arada arkadaşlar pencereymiş. Ne kadar bilgisizim. Kendimi hayran kaldım. Sonra ay, evler 10.000 TL mi? Ne kadar ucuz. Yeni fark eden ben. Şunu da şuna koyalım. Sen orada tek kalma. Başka. Şeyleri bulalım. Bitkileri. Baksanıza bak, bitkilerden ne kadar fazla var. <clears throat> Bitkileri şura koyalım mı? Ha, güzel olur. Hem bitki yeri de olur. Evet, şu an istediğim şey galiba oluşuyor. Değişik bir şey. Dur şimdi. Aklıma güzel bir şey geldi. Aa, olmadı. Bunlardan az bilen fazla lazım daha. Bu çiçeklerden gerçek hayatta bizde var mı? Pardon, yokmuş. Bizde bir değişiği var. Ay, istediğim şey olmadı ya. Şu çam ağaçlarından yapıp ortalarını bunlardan koyacaktım. Bu arada güzel olurmuş ha. Evet. Bunlar da böyle bir köşe oldu. Şöyle şurayı donduralım. Bu arada diyeceğimi de unutuyorum var ya. B12 benim başımı vurmuş. Bunlardan bayağı varmış. Hı, arkadaki şeylerin ışığı da buraya yansıyor Allah'ım. Ay, bu çiçek ne oldu, oraya girdi. Hı. 5, 6 tane falan falan var. Bayağı değişik olacak. Vallahi giren bir daha girecek. Çok anlamsız oldu. Niye böyle oldunuz? Şu an buldum ne yapacağımı, biliyorsunuz mu? Dur bakalım olacak mı ama.
Şey bir de bunların her gün bunlardan gelsin diye bizim dua ediş şekli. Paskalya güncellemesinin herhalde çiftlik sezonu da gelecek. Bu arada bir şey değil mi? Galiba ben o evi alacağım ya. O çok iyi oğlum. Aşırı. Bunlardan hiç almak istemiyorum ha. Alalım. Bak bütün çiçeklerimi aldım. Şu an valla çok rahatladım. Hı. Oh be, şükür sizi değerlendirdim ha. Değerlendirmiş gibi de sayılmaz ama. Evi mahvettim anasını satayım. Burası ne olur bacı? Nasıl bunun içinde ana. Bunun içinde avatar kaybolur. Burası Ayşe Kuşku evi. <laughs> Şaka diyorum. O burası pamuk şeker. Zaten sen şurada duş al hele bir. O arada ben bir şu avatarımı değiştirsem ya. Şu üstü değiştirmeliyim. Aslında güzel oldu da dur şimdi kele. Sen yıkan yıkan hadi duş al. Çabuk al. Şuradakine bakalım biz. Aa bak oranın gizli bölümü. Mü. Aa bak oradan orayı görebiliyorum. Bak oradan doğru. Aa bak orada karadaki yeri görüyorum. Aha bak gizli yer işte buldum. Avatarımızı düzenleyelim. <clears throat> Üst bakalım. Olur mu olmazsın. Çok kaba kaldın. Saçların uçları çok mavi. O birleşik oldu. Mavi mavi masmavi. Benim gönlüm kimde? <laughs> Dur o nerede? Dur onun bir tekerlemesi vardı, unuttum şu an. Mavi mavi mavi. Sen hiç olmadın. Yani açıkçası bulamıyorum.
Bazen şu PKS grubu abartıyor ya. Benim başta aldığım kıyafet nedir? Hı, burada. Bu saç hatırlayanlar. <laughs> Ama şu anki saçım bu. Benim şu anki saçımın boyutu da bu. Yani belimden aşağı doğru değil de. Yok ya, bu saç çok uzun aslında. Boş ver. Bulamadık yahu. Alt bakalım. Benim normalde altlarım çok güzeldir. Bak bu da var mesela. Bu, ben şu an bunu seçtim. Daha uyumlu olsun diye. Mesela böyle de var pamuk şeker. Gözlük olarak bunu seçtim. Yüz ifadesini seçecektik. Dur şimdi hatırladım. Buna göre yok işte. Ay yok. Hiç bunlarda bir şeymiş takmadım ha. Takmak desim ama buna IQ. Ay pardon, ben size yanlış IQ dedim. Ay özür dilerim. Ay ne oldu? Ay yanlışlıkla ben Snapchat'e girdim ama siz görmediniz. Neyse. Böyleydi. Güzeldi. Bu videoda. Şimdi sizinle böyle bir kapak fotoğrafı çekilmeye gidelim. Şimdi güzel bir poz. Sen kimsin? Hı. Saç nasıl aldınız? Aşko. Sen bana ne göstermiştin? Ben sana bunu desem. Hı? Bende de var yani. Ha. Hı, tabii canım, tabii. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Şöyle alalım. Evet. Bir videonun da sonuna geldim efendim. Şu an birazcık şivem kaymış olabilir. Boş verin siz. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu şenliği bana yaşattığı için sana teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.